Mitoloji, eski zamanlardan beri var olan kültürel hikayeler, efsaneler ve mitlerin incelenmesi ve yorumlanmasıyla ilgilenen bir disiplindir. Bu hikayeler genellikle tanrılar, kahramanlar, doğaüstü varlıklar ve evrenin kökeni gibi konuları ele alır. Mitoloji, bir toplumun inançlarını, değerlerini ve dünya görüşünü yansıtarak o toplumun kültürel kimliğini şekillendirir. Örneğin, Yunan mitolojisi, tanrılar ve tanrıçaların insanlarla etkileşimlerini ve kahramanların destansı maceralarını anlatırken, İskandinav mitolojisi ise Vikinglerin inançlarını ve savaşçı ruhunu yansıtır. Bir mit ise belirli bir kültür veya toplum tarafından nesiller boyunca aktarılan ve genellikle doğaüstü unsurlar içeren hikayelerdir. Mitler, doğa olaylarını, insan davranışlarını veya evrenin oluşumunu açıklamaya çalışır. Örneğin Yunan mitolojisinde Prometheus'un insanlara ateşi getirmesi hem insanlığın bilgiye ulaşma isteğini hem de tanrıların gücünü ve otoritesini sorgulayan bir hikayedir. Mitler sadece eğlenceli hikayeler olmanın ötesinde toplumların moral değerleri, sosyal yapıları ve dini inançları hakkında derinlemesine bilgiler sunar. Mitoloji ve mitler insanlık tarihinin önemli bir parçasıdır ve edebiyat, sanat, din ve felsefe gibi birçok alanda etkisini göstermiştir. Bu hikayeler insanların dünyayı ve kendi yerlerini anlamalarına yardımcı olmuş, aynı zamanda kültürel mirasın korunmasına katkıda bulunmuştur. Günümüzde bile mitoloji ve mitler popüler kültürde, filmlerde, kitaplarda ve oyunlarda yaşamaya devam etmekte, insanlara ilham vermekte ve onları düşündürmektedir. Yunan mitolojisi, antik Yunan toplumunun dini ve kültürel temel taşlarından birini oluşturur ve kökenleri çok eski zamanlara, milattan önce iki binli yıllara kadar uzanır. Bu mitoloji, Yunanların doğayı, evreni, tanrıları ve insanları anlamlandırma çabalarının bir ürünü olarak ortaya çıkmıştır. İlk olarak sözlü gelenek aracılığıyla nesiller boyunca aktarılan bu mitler sonunda yazılı hale getirilmiş ve Homeros'un İlyada ve Odyssa gibi destanları ve Hesiodos'un Theogonia adlı eserinde toplu bir şekilde sunulmuştur. Yunan mitolojisinin oluşumunda birkaç önemli faktör rol oynamıştır. Birincisi, Yunanlar doğayı ve evreni açıklamak için tanrılar ve tanrıçalar yaratmışlardır.
Her tanrı veya tanrıça belirli bir doğa olayı veya insan etkinliği ile ilişkilendirilmiştir. Örneğin Zeus gökyüzü ve şimşek tanrısı olarak bilinirken poseidon denizler tanrısıdır. Bu tanrılar insan özellikleri taşıyan ölümsüz varlıklar olarak tasvir edilmiş ve insanlarla etkileşime girmişlerdir. Bu da mitlerin insan deneyimleri ve duygularıyla zenginleştirilmesine olanak sağlamıştır. Yunan mitolojisi diğer kültürlerden etkilenmiştir. Mısır, Anadolu ve Mezopotamya gibi komşu medeniyetlerin mitolojik unsurları Yunan mitolojisinin biçimlenmesinde önemli rol oynamıştır. Ticaret, savaş ve göçler yoluyla bu kültürel etkileşimler artmış ve Yunan mitolojisine yeni tanrılar, efsaneler ve semboller eklenmiştir. Bu süreç Yunan mitolojisinin zengin ve çeşitli bir yapıya kavuşmasına katkıda bulunmuştur. Son olarak mitolojinin yazılı hale getirilmesi ve ebedi eserlerle yaygınlaştırılması Yunan mitolojisinin kalıcılığını ve etkisini arttırmıştır. Homeros ve Hesiodos gibi yazarlar bu mitleri derleyerek ve yeniden yorumlayarak Yunan kültürünün temel yapı taşlarından birini oluşturmuşlardır. Bu eserler sadece dini ve kültürel bir rehber değil, aynı zamanda Yunan toplumunun değerlerini, ahlak anlayışını ve dünya görüşünü yansıtan önemli birer kaynak olmuştur. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.